Merhaba. Diksiyon, hitabet ve etkili iletişimle alakalı videolar çekip sizlerle paylaşmaya devam ediyorum değerli arkadaşlar. Geçen hafta bir seriye başladık ve bu seri tekerleme serisiydi. Geçen hafta dedik ki A harfinden başlayacağız ve kısmet olursa Z harfine kadar hemen hemen her harf üzerine bir çalışma yapacağız, tekerleme çalışmaları yapacağız dedik. Neden tekerleme çalışmaları yapacağız? Bunları belki de hemen her videoda tekrar edeceğim. Çünkü tekerlemenin Bizim için ne kadar önemli olduğunu zaman zaman unutabiliyoruz ve unutabildiğimiz gibi hemen hemen her gün bu konuda bir soru alıyorum. Böyle bir soruya muhatap olabiliyorum. Nedir bu soru? Şu. Tekerleme neden çalışmalıyız? Tekerleme bizim için niçin önemli? Tekerlemenin diksiyonumuza ne gibi faydaları olacak ve benzeri sorular. Genel olarak bu sorulara ben şöyle cevap veriyorum. Diyorum ki tekerleme çalışırsanız o tekerlemenin içerisindeki zor harfleri yani bir harf peş peşe ard arda geliyor ya bu zor harfleri zor kelimeleri sürekli okumaya devam ettiğiniz zaman bu sizin normal konuşmanıza yansıyacak ve normal konuşurken de net bir şekilde konuşmaya başlayacaksınız. Tekerleme okumak aynı zamanda sesleri daha net bir şekilde çıkarabilmemizi sağlayacak. Bunun yanı sıra sadece tekerlemeyi değil aynı zamanda artikülasyon egzersizlerini de hemen hemen her gün yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü artikülasyon egzersizleri yaptığınızda dil, dudak ve çenenizi çok daha iyi bir şekilde çalıştırmaya başlayacaksınız ve böylelikle harfler, sesler çok daha iyi çıkmaya başlayacak. Evet, bu videomuzda ise B harfi ile alakalı tekerlemelerimize başlayacağız, çalışacağız. Öyleyse hazırsanız başlayalım. Tekerleme çalışmalarımızı yaparken sürekli söylediğimiz bir şey var. O da ne? Şu. Tekerlemeyi okurken ilk hedefimiz önce onu çok hızlı bir şekilde okumak değil. Onu doğru bir şekilde okumak. Yani o tekerlemenin içerisinde hangi harfler, hangi kelimeler varsa onları doğru bir şekilde telaffuz etmek. Öncelikli amacımız bu. Ondan sonra eğer bunu başarabilirsek, becerebilirsek ondan sonra o tekerlemeyi artık Biraz daha hızlı bir şekilde okumaya başlayabiliriz. Problem yok. Ama dediğim gibi öncelikli amacımız tekerlemeyi doğru bir şekilde okumak. B harfi ile alakalı 5 tekerleme seçtim sizler için. B harfiyle veya diğer bütün harflerle alakalı onlarca tekerleme bulabilirsiniz bu mümkün. Ancak ben istedim ki 5 tekerleme çalışalım ve bu bizim için yeterli olsun. Hemen birinci tekerlememizle başlıyoruz. Aynı anda da ekrana getiriyorum ve sizler de lütfen benimle birlikte okumaya çalışın. Hızlıdan başlıyoruz. Sonrasında yavaş yavaş hızımızı artırıyoruz. Bunu bir araba vitesi gibi düşünebilirsiniz. Yani önce birinci vitesle başlıyoruz. Sonra 2 ve 3. vitesi artırarak arabanın hızını artırıyoruz. Birinci tekerlememizle başlayalım. Birinci tekerlememiz kısa ve diğerlerine göre biraz daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Bıyıklı bıldırcınları bırakmak için bıçak aradı. Bıyıklı bıldırcınları bırakmak için bıçak aradı. Bu arada sevgili Ahmet Emre yanımda. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar değil merhaba. Merhaba. Evet. Önce bir ilk kelimede ufak bir telaffuz hatası yapmış olduk. Onu düzelttik. Merhaba dedikten sonra hemen birinci tekerlemeyi alabilir miyiz? Bıyıklı buldğırçınları bırakmak için bıçak aradı. Bırakmak için değil, bırakmak için bıçak aradı. Bıyıklı vırdığı bırakmak için bıçak aradı. Bırakmak için de ulama yapıyoruz. Bırakmak için değil, bırakmak için. Bırakmak için bıçak aradı. Bıçak aradı. Bırakmak için bıçak aradı. Baştan alalım. Bıyıklı buldğırçınları bırakmak için bıçak aradı bırakmak için orada ç harfi biraz ş'ye dönüşüyor gibi bırakmak için bırakmak için bırakmak için için baştan alalım bıyıklı bıldırcınları bırakmak için bıçak aradı evet bu daha güzel oldu bıyıklı bıldırcınları bırakmak için bıçak aradı bıyıklı bıldırcınları bırakmak için bıçak aradı bıçak aradı ç'de bir problem var bak evet. daha önce fark etmemiştik ç'de ufak bir problem var düzelteceğiz onu da bu bizim birinci tekerlememiz Şimdi gelelim ikinci tekerlemeye. İkinci tekerlememiz birincisine göre biraz daha uzun. Öyleyse yine hadi birlikte okuyalım ve sizler de benimle birlikte takip edin. Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Bursa barına parasız giden paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Hadi bakalım. Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp perlefe berberi bastı bacak bedri ile beraber Bursa barına parasız giden paytak budala babası topal badeden biberli bir paparaydı. Bağlayıp Y harfinin inceltici etkisinden bahsetmiştik ya da videolarda YouTube videosunda bahsetmediysek ben Zoom üzerinden verdiğim diksiyon eğitimlerinde bahsediyorum. Y etkisinin daraltıcı bir etkisi var. Y harfinin daraltıcı bir etkisi var. Nedir bu etki? Y harfi genel olarak içerisinde bulunduğu kelimedeki A harfini I sesine, E harfini de İ harfine çevirir. Yani dolayısıyla burada o kuralı uygulayacak olursak birbirine bağlayıp diye yazıyoruz. Fakat birbirine bağlayıp şeklinde okuyoruz. Bağlayıp. Tekrar okuyabilir miyiz? Bağlayıp. Bir pirinci, birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp her lepe berberi, bastı bacak ile beraber Bursa barına parasız giden paytak budala babası topal badiden biberli bir papara Biraz sesler birbirine karıştı. Tekerlemeleri okurken durak yapmamız gereken yerlere önem vermemiz gerekiyor. Bir kere daha yavaş okuyacağım. Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp burada durak yaptım. Nefes aldım. Herlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber durak yaptım. Bursa barına parasız giden paytak budala durak yaptım. Babası Topal Badi'den biberde bir papara yedi diye noktaladım. Durak yerlerimizi belirledikten sonra hızımızı biraz daha artırabiliriz. Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Bursa barına parasız giden Baytak Budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Durak yerlerimize çok biraz dikkat etmedik gibi oldu. Evet. Bu bizim ikinci tekerlememizdi. Buna daha iyi bir şekilde çalışıyoruz. Gelelim üçüncü tekerlememize. Üçüncü tekerlememiz de yine kısa. Sizi zorlamayacak merak etmeyin. Ekrana getiriyorum ve sizler de lütfen benimle birlikte okuyun. Böceklenen börekleri bölük bölük bölenler böbürlendiler. Böceklenen börekleri bölük bölük bölenler böbürlendiler. Bu tekerlemede dikkat etmemiz gereken bir kelime var. Hangisi o kelime sence? Böbürlendiler Hayır. Bölenler? Hayır. Böcekler? Hayır. Ee, böceklenenmiş de. Başka? Bölük bölük mü? Hayır. Tekil kaldı börekleri? Evet, bravo. <laughs> Gerçekten isabetli bir tahminde bulundu sevgili Ahmet Emre. <laughs> Börek. Bu bildiğimiz hani fırında pişen bir atıştırmalık tarzı dediğimiz yiyecek. Bundan bahsederken genelde börek diye uzatıyoruz. Çörek diye uzatıyoruz. Aynı zamanda bununla alakalı da bir bilgi vermiş olayım. Börek, çörek diye uzatmıyoruz. Börek, çörek. Kısa bir şekilde söylüyoruz. Börek, çörek. Bu kelimelere dikkat ettikten sonra öyleyse tekerlememize bir kez daha bakalım. Böceklenen börekleri bölük bölük bölenler böbürlendiler. Böceklenen börekleri bölük bölük bölenler böbürlendiler. Böceklenen börekleri bölük bölük bölenler böbürlendiler. Zor mu? Gayet kolay. Evet. Üçüncü tekerlememiz gördüğünüz gibi gayet kolay. Devam edelim. Gelelim dördüncü tekerlememize. Dördüncü tekerleme yine aslında birçoğunuzun belki de çocukluğunuzdan beri aşina olduğunuz tekerlemelerden bir tanesi. Bir berber bir berbere beri gel birader beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Bir berber bir berbere beri gel bir, birader beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Biraz karıştı mesela. Ben buradaki beriyi bilmiyordum. Normalde He, beri gel beri gel. Bir berber bir berbere beri gel birader beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Tamam güzel bu da güzel problem yok. Gelelim son tekerlememize. Son beşinci tekerlememiz. Diğerlerine göre biraz daha uzun. Bu tekerlemede tek bir nefeste... Bu tekerlemeyi okuyalım demiyorum. Neden demiyorum? Çünkü dediğim gibi biraz uzun. Az önce durak meselesinden bahsettik ya. Burada da durak bizim için daha önemli bir hale geliyor. Çünkü durak yerine geldiğimizde duracağız ve o durak noktasında nefes aldıktan sonra tekerlemeyi okumaya devam edeceğiz. Şöyle bir okuyalım. Sizin damda var 5 boz başlı 5 boz ördek. Bizim damda var 5 boz başlı 5 boz ördek. Sizin damdaki 5 boz başlı 5 boz ördek. Bizim damdaki 5 boz başlı 5 boz ördeğe siz de bizcileyin 5 boz başlı 5 boz ördek misiniz demiş. Sizin damda var 5 boz başlı 5 boz öze e, ördek. Bizim damda var 5 boz başlı 5 boz ördek. Sizin damdaki 5 boz başlı 5 boz ördek. Bizim dam, damdaki 5 boz başlı 5 boz ördeğe siz de bizcileyin 5 boz başlı 5 boz ördek misiniz demiş. Biraz durumlar karıştı gibi oldu ama evet. yine de ilk kere mi, ilk defa mı okuyorsun evet. bu tekerlemeyi? Evet, i̇lk defa okuyorum bir de bende sesler net çıkmıyor yani e, iki, e, birbirlerine giriyor harfler. İşte onun için biraz vites düşüreceksin. İkinci viteste gidiyorsun. Vitesi 1'e alacaksın. Çünkü şu an yokuş yukarı gidiyorsun. Sizin damda var 5 boz başlığı 5 boz ördek. Bu hızda bir deneyelim. Sizin damda var 5 boz başlı 5 boz ördek. Evet devam edelim. Bizim damda var 5 boz başlı 5 boz ördek. Sizin damdaki 5 boz başlı 5 boz ördek. Bizim damdaki 5 boz başlı 5 boz ördeğe. Siz de bizcileyin 5 boz başlı 5 boz ördek misiniz demiş. Neye dikkat etmedik burada? Ee, duraklamalara mı? Hayır. Sizce neye dikkat etmedi burada Ahmet Emre? doğru cevap verenler var sanki. Dikkat edilmesi gereken mesele şuydu. Önceki tekerlememizde de üzerinde durmuştuk. Ulama meselesi. Ulama meselesi bu tekerlemede oldukça fazla bir şekilde karşımıza çıkıyor. Nedir bu da? Boz ördek. Boz ördek. Boz ördek değil, boz ördek. Ulama yaparak yani o iki kelimeyi birleştirerek okuyoruz. Beş boz başlı, beş boz ördek. Beş boz ördek. Bu ulama yapmaya da dikkat edelim. Bir kez daha okuyalım. Sizin damda var 5 boz başlı 5 boz ördek. Bizim damda var 5 boz başlı 5 boz ördek. Sizin damdaki 5 boz başlı 5 boz ördek. Bizim damdaki 5 boz başlı 5 boz ördeğe siz de bizcileyin 5 boz başlı 5 boz ördek misiniz demiş. Evet, güzel. Şimdi gayet iyi oldu. Evet, içerisinde yoğun bir şekilde B harfinin geçtiği 5 tane tekerleme okuduk. Hem uzun tekerlemeler var bu tekerlemelerin arasında hem de kısa tekerlemeler var. Fakat tekerlemeyi okurken söylediğim gibi belli başlı kelimelere dikkat edeceğiz. Durak yaptığımız yerlere dikkat edeceğiz. Ulamalara dikkat edeceğiz ve börek kelimesine, çörek kelimesine dikkat edeceğiz. Eğer sizler de diksiyonunuzu geliştirmek ve tekerleme çalışarak konuşmanızı daha akıcı bir hale getirmek istiyorsanız B harfi ile alakalı bu tekerlemeleri çalışmaya devam edin ve dediğim gibi biz Z harfine kadar bu video serisine devam edeceğiz. Video serisini de takipte kalın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.